Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Regina Lucy artık yani biliyorsunuzdur. Ya da kanalıma gelenler biliyordur yani. Her neyse, çok uzatmayalım. Bugün biliyorsunuz ki Sevgililer Günü ve biz Sevgililer Günü için bir yerlere gideceğiz. Ve onun için yani buradan baktık. Her neyse. Bugün Sevgililer Günü olduğu için bugün bir yere gideceğiz. Nereye gideceğimizi size sürpriz yapacağız. Ve çocuklar yani çocuklar artık her neyse. Çocuklar hani biz gelmemize yardım ettiği şey var ya yani kişi. Yani evet. Yani Hazal artık her neyse. O çocuklara bakacak. Biz de dışarıda yani sevgililer gününü kutluyor olacağız. Sevgili ne demek? Evet, sevgili ne demek? Açık ne demek? Çocuklar o kadar ileri gitmeyin isterseniz. Aynen, çocuklar o kadar ileri gitmeyin. Her neyse biz şimdi oraya gidince görüşürüz. Yani açarım kamerayı. Şu anda aşkım sen beni nereye getirdin bu arada? Sence? Aşkım? Evet. Aşkım? Şaka değil mi? Aşkım! Çok güzel bura. Zaten o yüzden getirdim. Şuradan para çekelim mi? Yok hayır, gerek yok. <laughs> Hemen buradan bir şeyler alalım. Merhaba. Hoş geldiniz hanımefendi. Hanımefendi diyorum. Regina Hanım. <laughs> Hoş bulduk. Burada bakayım şöyle şunları. Bir dakika. Şöyle. Yok, beğenmedim. En çok satılanları bana gösterir misiniz? Tabii ki Regina Hanım, şu çok satılıyor. Ay çok güzelmiş. Bunu çocuklar alabiliriz. Bu çok satılıyor. Yok, beğenmedim. Bir de şu çok satılıyor. Biz bunları alacağız değil mi? Bunları alalım bence. Çok güzeller, baksana. Ne, bunları alalım biz. Şu ne? Onlar kostümler efendim. Bunlar. Onlar da Luna Parkımızın özel içecekleri. Yani alkolsüz değil mi? Aynen, alkolsüz. Tam biz iki bilet ve bunları alalım değil mi aşkım? Aynen, bunları alalım, güzeller. Ama bence de güzeller. Şimdi şöyle şey yapayım. İki bilet ve şey. Tam 365 lira. Tam ödeyelim şöyle.
Tam şöyle isterseniz vereyim şöyle size. Bunu sizin çantanıza koyalım. Şöyle. Ya da bunu birinizin şeyini takması lazım artık. Her neyse. Hanginiz takacaksınız takın yani. Şunu koyayım. Koyuluyor, kapanıyor. Heh, tamam. Ha? Arkadaşlar bug oluştu şu an. What? Bir dakika. Arkadaşlar ben bu bug'ı düzeltip geliyorum hemen. Ben şöyle ödeyeyim. Bir tane daha kutu. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben bug'ı düzeltemedim. Hala böyle bug'lı kaldı. Yani o yüzden eşyaları falan çıkartıp yaptım. Her neyse hadi gidelim artık. Evet yani. Ya şuradaki olan çok tatlı. Daha sen başka yerleri göreceksin tatlım. Buna binelim. Tamam. Bir dakika, buraya bakan biri var mı? Ben bakayım. Ne oldu? Biz buna bineceğiz de başlatabilir misiniz? Tabii ki, hemen şöyle başlatayım. Lan. Hanımefendi bir şey söyleyeceğim ama kızmazsınız. Tam kızmayacağım, söyleyin. Ben çalışılmıyor yani bu oturmak için. Ne? Oturmak için mi bu? Evet ama başka bir yerde bulabilirsiniz bunu. Uf. Lan. Çok güzel. Gel aşkım şöyle oturalım. Ya buraya bakar mısın yine o bakan kişi? Tabii ki. Ben şuradaki içecekten istiyorum. Tabii ki biraz kayın hanımefendi. Ha. Şöyle alayım. Aa, size sarı geldi maalesef. En sevmediğim renk geldi. Neyse koyabilirsiniz. Size de veriyorum hanımefendi. Ay beyefendi. Ha, tamam. Başka bir şey istiyor musunuz? Ben bir de şöyle aynen. What? Ben bunu yiyebilir miyim? Yersiniz de yani. Şöyle. Neyse şöyle alın siz yiyin. Ya, bu da daha güzel yani. Şimdi. İçemiyorum ama ben bunu.
Vallahi ben çok rahat içiyorum. Arkadaşlar sevgili gündeyiz. Yaptığınız şeye bakın ama yani. Bu Luna Park'tan şimdi şikayet. Heh şöyle tamam. İşte bu kadar da çok bir şey değildi bu. Neyse. Bunu da yiyeyim. Hı. Tamam hadi şimdi devam edebiliriz. Ücret hanımefendi. Bir dakika, biz biletlerimizi aldık mı? Almadık. Hadi koş koş koş. Bilet vermediler ki bize. Bize bilet vermediniz. Salak. Lütfen saygılı olalım. Ya tamam ya. Şöyle ha. Hadi gel. Bu arada arkadaşlar bu vlogda şey de olacak. Benim saçımı da boyatacağım her neyse. Ha tamam, geçebilirsiniz şimdi. Ücrete gerek yok. Aşkım bundan yapalım lütfen. Tamam şöyle koyalım yine. Ama çanta çok ağır olmaya başladı. Ha, olsun ya. Nerede bir şey olsun yani. Şöyle. Aha! Bir dakika. Nasıl bir oyun bu? Ortasından bas. Ha şuradan. Balonu ne kadar şişirirsen gibi bir şey oyun mu? Ne bu? Anlamıyorum şu an. Evet çok şey. Gel aşkım bana yap. Bu da olmuyor. 0 0. Aa. Hangisini alalım sence? Ben üçünü de alalım diyeceğim ama. Buradaki üçünü de alabiliyor muyuz? İsterseniz alabilirsiniz. Ama onun için ayrı bir ücret ödemeniz gerekiyor. Yani 365 lira ise sizin ücretiniz. 410 liraya falan çıkar. Tamam öderiz ya. Çocuklar için alırız. Hı, tamam. Bir de bunu yine bir tane bire başlatabilir mi? Ya çok güzel yer buraya. Delireceğim. Ay. Ben şöyle geleyim hemen hanımefendi. Sen de bir işe yara. Heh, tamam. Ben hemen şöyle açayım. Lan! Lan durdurun!
Lan durdurun. Neydi durdurayım ya? Lan durdursana. Bunu mu istiyorsun? Ay, meditasyon merkez gibi. Tamam artık biraz artırıyorum. Bu kadar iyi mi? Bu kadar iyi mi? Aynen bu çok iyi. Sonunda be. Bir şey de beğenebilirler. Şöyle şey yapayım bunda. Ben de kendim patlatacağım ya. Uf. Ne olduğunu bile anlamıyorum kızda. Heh tamam hadi. İn atla. Tam biz şimdi başka yerlere gidiyoruz arkadaşlar yani. Burada boy sıralamasına girmeniz lazımdı. Tamam gireyim yani ne olacak ki? Bir dakika şöyle açalım. Kaç boyundasınız? Ne bileyim ben yani 1.60'ım. Ben de 1.70'im şöyle çıkıyorum. Aynen siz 1.70'siniz. Beyefendi şöyle durun. Siz de hanımefendiyle aynı boydasınız sanki. Bana mı öyle geliyor? Hanımefendi siz gelin bir tane. Ha yok aynen siz 1.70'siniz. Hadi tamam gidin artık. Neyine gidelim lan? Aynen neyine gidelim? Yani bu bölümden gidin yani. Ha şeyden. Şimdi biz diğer yere geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz başka bir yere geldik. Ya bundan da alalım. Ama bak çok almak yok. Tam çok almış zaten. Çocukları çok aldık sayılır. Bir dakika. Hangisini alalım? Ben şuradaki yıldızı al. Bence de ya. Aynen şöyle gitsin. Şöyle gelsin. Tutamazsak tekrar yaparız tamam mı? Aa, geldi. Hayatımda ilk defa tuttum sanki neyse. Çocukların çok oyuncağı olmadım. Zaten çocukların sıfır oyuncağı var sanki. Neyse. Hangisini alalım? Bir tane daha alalım. Yunus alalım ya. Pembe çok şey korkunç gözüküyor. Tamam. Aldım. Vallahi da aldık. Tamam bunu da alalım. Bu arada oyuncak doldu. Ah al. Bunu da sen eline al artık yani. Bunu çalışabilir misiniz? Ay çok çalışabilir misiniz ama.
Hemen çalıştırıyorum. Sen kimsin lan? Neyse. Bu arada bir boy ölçüsü alayım. Ay sizin boy ölçünüze vurayım ya. Ne boy ölçüsüymüş. 1.60'ım işte. Bir dakika hanımefendi. Çıkın şöyle. Nasıl şöyle ayarlamamız olsun. Heh, şöyle şey yapalım. Tam siz 1.60'sınız. Siz beyefendi. Bir dakika şöyle var. Hı. Hanımefendiyle aynı boy gibi görünüyorsunuz ama her neyse. Boş verin. Hadi. Şimdi ben başlatıyorum. Şöyle biraz başlatıyorum şöyle. Tamam mı? Çok değil mi o? Şöyle de olsa mesela. Hayır. Tabii ki olmuyor küçük çocuklar için. Size böyle bindirmemiz lazım. Lan oyuncağım gitti. Heh. Tamam. Şimdi şey yapabilirsiniz. Başlattım, hadi bay bay. Lan durdur bizi. Başım dönüyor. Başım dönüyor lan. Benim midem bulanıyor. Durdurun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz valla. Şöyle şunu da alalım. Hadi bakalım artık. Bu kadar macera yeter diyorum. Buna binecek miyiz? Yok ya, bunu da binmeyelim artık yani. Diğer şeye gideceğiz. Bir de arkadaşlar size bir şey... Ay çok güzelmiş. Sulu her şeyi severim. Neyse. Bir de arkadaşlar biz yani bu part 2 ya da 3 de olacak. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım zaten. Bir 10-20 dakika sınırım olacak. Yani 20 dakika olacak bu video. Sıkılırsanız yani çıkabilirsiniz. Yani ben size burada bu videoda kalın demiyorum sonuçta. Neyse. Part 2 falan da olacak. Her neyse. Diğer yere geçelim artık, yani çok konuşmak gelecektir. Diğer yere geçiyoruz. Gelmiş bulunmaktayız diğer yere. Aynen gelmiş bulunmaktayız. Şimdi şöyle yana bakalım diyeceğim. Burada fotoğraf çekilelim mi? Çıkabilir misiniz? Tabii ki. Şöyle şunu da bırakayım. Şunu da sen tak yani. Hı. Şunları falan da bırakalım. Ha, bunlar da çocuklar falan aldıklarımız için. Şöyle.
Şöyle bir tane olsun. Bir tane daha. 1, 2, 3. Basamıyorum. Yandanmış. Lan! Lan çekilmiyor burada fotoğraf. Çekilmedi fotoğraf. Aa, boy ölçüsü falan da var yani. Çekilemiyor fotoğraf. Buradan nasıl fotoğraf çekilebiliyor? Lütfen de o fotoğraf şey olmayı da bilir yani şimdi. Göründüğüne bakmayın. Çekinecektim fotoğraf. Güldü de. Neyse. Buna binebilir miyiz biz? Tabii ki. Bir de şurada bir fotoğraf makinesi. O fotoğraf makinesi çalışmıyor. Aynen, bu fotoğraf makinesi çalışmıyor efendim. Hayır, çalışmıyor. Şöyle. Yani burada sevgililer günü. Hanımefendi. O burada yani burada dönerken çekileceğiniz fotoğraftı. Lan manyak mısın bir de? Ya indir ya. Şöyle çekeyim. Sizin fotoğrafınız. Biraz şöyle yavaş yaparsanız. Lan bir dakika. 1, 2, 3. İki tane fotoğrafınız çıktı. Hangisini istersiniz? İlk olan daha güzel geldi gözüme ama. Bilmiyorum. Her neyse bir tanesini seçmemiz lazım. Şunu alalım biz ilk çıkanı. Tamamdır, bu da sizde kalsın. Tam artık indirin hızlı bir şekilde. Tam hadi inin, atlayın. Lan. Hah, tamam atladım. Şunu ne yapacağız? Bu arada ha. Onu atacak mısınız? O bir şeyi bir yere koymamız lazım. Bir şey dediğiniz nedir acaba? Ha, kamerayı koyalım. Aynen, tamam. Bunu koyamayız değil mi? Bunu sen al, bunu ben alayım. Hı. Hadi bakalım. Aa, burada yemek yeme bölümü var. Açıktık zaten. Hazır şeyken buradan da lan.
Orada arkada abim var. Abimle aynı anda lan dedik. Her neyse. Artık verin menü. Menüye hanımefendi. Buradan seçiyorsunuz. Şuradaki hot dog muydu? Hot dog. Hot dog. Bilmiyorum ismini. Hiç denemedim hayatımda. Şu renkli hot dog gibi bir şey istiyorum. Şurada yıldız meyvesi mi? Ne var? Bundan istiyorum. Şuradan bir tane içecek olsun. Pembesi. O kadar yani. Tamam hanımefendi, hemen şöyle getireyim. Siz beyefendi? Mor olun olmasın diğeri. Bir de patates galiba. Lan! Sen kim? Tamam tamam, o kadar şey yapmayalım. Siz beyefendi? Yani neyse. Bana yavşamayın vallahi sizi döverim neyse. Ben de bir tane normal olan hot dog'dan alacağım. Bir de ben şurada yeşil bir meyve var ya, ondan alacağım. Tabii ki efendim. Hot dog'la o yeşil meyvenin birleşimi ister misiniz? Ne olabilir ki yani? Kötü bir şey olması isterim. Eşiniz ne aldı? Ben biraz daha şey. Tamam olsun. Size şöyle aynı şeyden veriyorum. Siz bu arada şuraya bırakabilirsiniz eşyalar falan. Hı. Şöyle alayım. Şöyle doldurayım. İçeceğinizi söylemiyorum ismine. Çünkü yani çok çocuk kurallarına uygun bir şey değil bu. Neyse. Şöyle koydum biraz daha isterseniz diye. Tam bu kadar. Hadi bay bay, ben şuradayım. Arkadaşlar biz yiyelim şimdi. Sizin canı çekenler varsa çekmesin yani. Geç kadar da değiliz. Her neyse şimdi biz bunları yiyelim. Sonra tekrar kamerayı açacağım. Bu arada 20 dakika olmuş. O yüzden bu part 2'ye kaldı. Hatta part 2'ye kaldı. Aynen part 2'ye kaldı. Her neyse part 2'de görüşürüz. Biz burada yemek falan yiyeceğiz yani. İşte görüşürüz yani. O kadar. Daha yemeğimizi yedik aslında. Bir kere ona binebiliriz aynen. Bir kere ona binelim. Sonra da videoyu bitiriyoruz. Evet. Şöyle geçebilirsiniz. Rahatlığını test ettim sizin için Regina Hanım. Her neyse başlatıyorum. Bu ölçünüzü zaten biliyorum. 1.60'sınız diye beyefendi siz de. <gasps> 1.70'siniz. Tam bu kadar şey yeter. Başlatıyorum. Başlatırsanız sevineceğiz valla. Tam başlattım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun lan? Aa! Çok da iyiymişsin gibi gözüküyordun. Hiç iyi. Midem bulanıyor. Vallahi midem bulanıyor. Hanımefendi isterseniz bir yani ne verebiliriz size bilmiyorum. Şurada pembe meyveden istemişsiniz. Ben size vermemiştim. Bunu yiyin. Biraz daha iyi olursunuz galiba. Aynen biraz daha iyiyim. Lan salak mısın? Bunun neyi mi olunur lan? Sen de bir ye. Ha hayır yiyemem. Bir tane kalmış. Bir tane kalmamış hanımefendi. Arkada bile var. Salak mısınız? Sağ tarafımdan uyandım için bugün olabilir. Yesinize ben. Hemşire! Ben ne demiştim? Hadi gidiyoruz artık. Bir tanesini de pisletelim. Aşkım sen ne kadar şeymişsin ya. Ben de iyiymişim aslında. Her neyse. Sen hiç şey yapmamışsın. Niye yapayım sevgilim? Ya sevgilim diyorsun bir de. Oh, çok romantik. Böyle diyenler var ya, her neyse. Videoyu kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu bir sevgililer günü değildi bence. Çünkü yani bu sevgililer günü değildir. Bu cenazemizin kurulduğu gündür. Her neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Biliyorum. Bence de çok saçma. Çok gerizekalı bir video oldu bence de. Her neyse. Bitiriyorum videoyu. Finish it. Ve videoyu beğendiyseniz diğer videolarımı gidip diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bunları hepsini yaptıysanız sizi alnınızın çatından öpüyorum demektir. O zaman bay bay.